Evet değerli izleyenler, ünlü ziraat aletlerinin sunduğu İzmir Tarım Fuarı'nda bu seferki stand ziyaretimiz Ankara'dan katılan firmamız Madenler Tarım Makineleri ve Mustafa Maden ile beraberiz. Mustafa Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz standımıza.
Çok teşekkür ediyoruz. A holünde hayvancılık ekipmanları, B holünde de tarım ekipmanlarıyla iki stand tutmuşsunuz. Hayırlı olsun efendim.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür
Tabii burada da tamamen römork var.
Evet.
Römorklar farklılıklarıyla beraber sizlerden dinleyelim.
Evet. Ya biz Madenler Makine olarak bunca güne kadar hayvancılık sektörüyle bildiler bizi.
Evet.
Şu anda biz romork sektörüne de girmiş, hani bu sektörde vardık ama pek hani uğraşmıyorduk. Şu an artık tamamen romork sektörüne girmiş bulunuyoruz. Daha da kaliteli romorklar yapmayı planlıyoruz. Yeni ürünler çıkarmayı planlıyoruz. Yani farklı tecrübeler ediniyoruz artık yavaş yavaş. Yani bu şekilde büyük bir madenler ailesi ve Türkiye ve dünyaya tanıtıyoruz artık madenler ailesini. Bu şekilde ilerliyoruz.
Evet, römork baktığımız zaman işte lastikti, janttı, işte hidrolik sistemleriydi gibi bir basit mekanizma gibi gözüküyor ama kaliteli bir römorku nasıl tarif ederiz?
Ya biz bu romorkları yaparken ilk önce hani malzeme tasarrufundan çok artık hani çiftçimizin hani baş ağrımasın, daha uzun ömürlü kullansın, kaliteli bir romork yapalım. Hani her türlü olanağı sağlayalım ki hani eğer çiftçimiz rahat ederse biz zaten rahatız. Hani o yüzden yani en iyisini yapmaya çalışıyoruz. En kaliteli ürünleri çıkarmaya çalışıyoruz. Hani Ar-Ge birimi olarak sürekli bir yenileme içindeyiz. Hani bu gidişte hani lider bir firma olma peşindeyiz.
İnşallah. Römorklarda alternatiflerimizi değerli izleyenlerle paylaşalım. Kaç tondan kaç tona kadar üretim söz konusu?
Evet. Şu an 4 tondan 20 tona kadar romork kapasitemiz var. Ve yeni ürünlerimizde dönerli olarak romork tipine çift dingil yapmaya başladık. Tek dingil yapıyorduk zaten önceden de. Hani bu yeni dönemde çift dönerler yapmaya başladık tekrardan. Farklılık olarak yeni 20 tonluk yaptık. İşte fuarımıza da sunduk seyircilerimize.
Evet.
3 dingilli olarak büyük bir romork oldu.
Heybetiyle ben buradayım diyor zaten.
Evet.
Bir de beyaz renk çok farklı olmuş.
<laughs> Hı hı. Yani fuardaki katılımcılarımız da çok dikkatini çekti. Güzel bir romork oldu. Güzel bir projeydi. Hani Madenler ailesi olarak gerçekten güzel bir imza attık güzel başarıya. Hani daha da böyle şeylerini artık ileride büyük tır tipi olur, 25-30 ton olur. Kapasiteyi yükseltmek amaçlı ve daha da işte kaliteli yapmaya amaçlıyoruz. Yani bu hı.
İnşallah başarılar diliyoruz bu konuda. Madenler makineye güveniyoruz. Fuar nasıl geçiyor? İlgi nasıl efendim?
Ya şu an çok güzel ilgi var. Romorklarımızın kalitesinden dolayı gelen katılımcılarımız hani romorklar çok ilgili. Yani çeşitlerimizi de getirdik bu sene, katıldık. Ayrı yer kiraladık sırf romorklarımızı getirelim diye. Hani Yani çok ilgi gösterdiler römorklarımıza. Teşekkür ederiz buradan katılımcılarımıza da. Biz fuar organizasyonuna da teşekkür ederiz buradan.
Evet, bu sene keyifli bir fuar olmuş.
Hı hı.
Katılımcı anlamında gerçekten bayağı bir zengin katılım var. Her çeşit makineyle de değerli firmalarımız yer almışlar. Sizlere de başarılar diliyoruz Mustafa Bey.
Teşekkür ederim.
Madenler Makine yok sadece hayvancılıkta değil, tarım ekipmanlarında da inşallah hayvancılıktaki başarınızı gösterirsiniz.
İnşallah.
İyi çalışmalar efendim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin. Evet değerli dostlar, Mustafa Maden ile beraberdik efendim. Hayvancılıkta bilinen markamız Madenler Hayvancılık ve şimdi de Madenler Tarım Ekipmanlarıyla özellikle römork konusunda yapmış oldukları çalışmalarla kendilerine söz ettiriyorlar. Başarılar diliyoruz. Yayınımız Ünlü Ziraat Aletleri sponsorluğunda devam ediyor efendim.